Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli börek yapacağım. 3 tane haşlanmış patatesim var. Bunları eziyorum. Bu böreğimizi dondurucuya da koyabilirsiniz. Aynı gün pişirebilirsiniz. Patatesleri bir güzel ezelim. Eskiden çok yapardım bu böreği. Aklıma geldi. Şimdi hazır, çocuklar da evde. Böyle patatesleri iyice ezdim. Bir kase kaşarım var. Bunu da katalım. Baharatlarını da katayım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyelim. Baharatları keyfinize, ağız tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Karabiber, pul biber, tuz. Bunları ekledim. Şöyle bir karıştıralım. Dondurucuya koyarsanız istediğiniz zaman çıkarıp kızartabilirsiniz. Çıtır çıtır çok güzel bir börek oluyor. Bir bardağı kadar yağım var, zeytinyağı. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar un ekliyorum içine. Şöyle karıştıralım onu da. Bu un böreğin çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Açalım şöyle yufkamızı. Şöyle yarısını ayarlayalım. Diğer tarafını şöyle kıvırıp un karıştırdığımız yağımızı güzel karıştıralım. Şu şekilde yufkamızın tek katına, öbür katına yine süreceğiz. Şöyle ikinci katında açalım. Evet, şöyle ikinci katını da açalım. Tekrardan bu katına da yine un ve yağı karıştırdığımız karışımdan dökelim. Sadece yağ döküyoruz. Süt yok bunda.
Patatesten bir miktar buraya alalım. Şöyle yayalım patatesi. Her tarafına koymayacağım çünkü bunu rulo şeklinde yapacağım. Şu kenarlarını şöyle kıvıralım. Ve şöyle genişçe bir rulo yapalım. Evet. Rulomuzu 3 parmak genişliğinde keselim. Şöyle 3 parmak. Böyle bir böreğimiz oldu. Bunları yufkamızdan bir tane daha alalım. Şöyle bir tanesini alıp diğerlerini yine kaldıralım kenara. Şöyle açalım yufkamızı. Yine az önceki işlemi tekrarlayalım. Bunu tereyağıyla da yapabilirsiniz, sıvı yağla da yapabilirsiniz. Yağ seçimi size kalmış. Ne tür yağ kullanırsınız, evinizde ne kullanıyorsanız o. Şöyle patatesimin içerisinde de kaşarım var yine. Kaşarlı daha güzel, böyle çıtır çıtır olur o, erir. Şöyle 3 yufkalık ayıralım bunu da. Şöyle şu kenarları içine alalım hafiften. Yavaştan katlayalım da bölünmesin. Evet. Şöyle yapalım.
Pişirirken üzerine isterseniz susam ekebilirsiniz, çörek otu ekebilirsiniz. Üzerine vereceğiniz, ekeceğiniz ürünler isteğinize bağlı tabii. 3 parmak ayarlayarak yine böyle ortalayıp keselim. Evet. Düz bir tabakta dondurucuda dondurup sonra buzdolabı poşetine koysak eğer yapışmaz. Onları da size yine göstereceğim. Şöyle aralıklı aralıklı donduralım bunları dondurucuda. Tekrar poşete koyalım. Böylece dondurucuya atacağım bunu. Dondurucudan çıkarttığım börekleri şöyle bıçağın ucuyla hafif 1-2 dakika bekletip bir 20 dakika falan durduktan sonra donuyor böyle. Şöyle buzdolabı poşetine koyup şimdi artık birbirine yapışmaz. Çünkü bayağı sertleşmiş. Üst üste koyabilirsiniz. Sonra dondurucuda ne kadar süre bekletmek istiyorsanız durabilir. Derin dondurucuda. Şöyle ağzını da şöyle bağlayalım ve dondurucumuza atalım. Buzluktan çıkardığımız böreklerimizi böyle buzu çözülmeden daha şöyle yağlı kağıt serdiğimiz tepsinin içerisine yavaşça dökelim. Kırılmasın. Dikkat edelim biraz. Bunları böyle yayalım. Hepsini düzelim. Şöyle güzelce dizelim bunları. Yarım çay bardağı kadar yağ var. Fırçayla şöyle yüzüne sürelim. Bunun üzerine yumurta sürmenize gerek yok. İsteyen sürebilir tabii ama yağ sürmemiz de yeterli olacaktır. Ve her an misafiriniz geldiğinde veya börek yapmak istediğinizde dondurucudan çıkarıp rahatlıkla yapıp yiyebilirsiniz. Fırından çıkardığımız böreklerimiz bu şekilde kızardı. 200 derecede yarım saat pişti. Sıcak, elimizi yakmadan şöyle maşayla Soğuduğunda daha çıtır çıtır olacak. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Benim yeni tariflerimden haberdar olmanız için kanalıma lütfen üye olun. Afiyet olsun.